Fransız polisi başkent Paris'te son rakamlara göre 132 kişinin ölümüne yol açan terör saldırılarıyla ilgili ülke genelinde operasyonlar düzenliyor. Zanlılardan Salah Abdeslam'ın Belçika'da yakalandığına dair iddialar ortaya atıldı. Fakat haber henüz resmi kaynaklarca doğrulanmadı. 26 yaşında olduğu belirtilen Brüksel doğumlu Abdeslam'ın bombacıları taşıyan siyah aracı kiralayan kişi olduğu düşünülüyor. 1.75 boyunda ve kahverengi gözlü olduğu söylenen terörist için uluslararası yakalama kararı da çıkartılmıştı. Paris'i kana bulayan terör saldırılarından bir bölümünün Abdeslam ve iki erkek kardeşi tarafından düzenlendiği duyurulmuş, kardeşlerden biri Belçika'da tutuklanmış, diğeri ise saldırıda öldürülmüştü. Fransız yetkililer ayrıca Paris saldırılarının ardındaki ismin Belçikalı Abdülhamit Ebayud olduğunu belirtti. Ebayud'un saldırıların talimatını verdiği ve şu anda Suriye'de olduğu düşünülüyor. Başbakan Manuel Valls ise saldırıların Suriye'de planlandığını ve organize edildiğini açıkladı. Ülke genelinde 150'den fazla yerde arama yapıldığını ifade eden Valls, Fransa ve diğer Avrupa ülkelerine yönelik yeni terör saldırılarının muhtemel olduğunu belirterek, “Bunu aylardır yapıyoruz ve gösteriyoruz. Bunu sadece terörle mücadele konusundaki kararlılığımız için değil, terörle, radikal İslam'la, Selefi gruplarla bağlantısı olanlarla ve Fransa'ya karşı nefreti teşvik edenlerle mücadele etmek için yapıyoruz. Terör tehdidiyle yaşıyoruz ve yaşayacağız. Şüphesiz ki yeni saldırılara hazırlıklı olmalıyız" dedi.